Serê sodrî ma bixêrdî, Cemîla min, Cemîla min. Serê sodrî ma bixêrdî, Cemîla min, rojana min. Ez olsun o xatirê to ki, Cemîla min, Cemîla min. Ez olsun o xatirê to ki, Cemîla min, rojana min. Seni.
Burada görüldüğü gibi değil, biraz epey uzundur. Tabi biraz da yorulduk. Ondan sonra şöyle bu birinci zirvedeki komple taş burası, görmüş olduğunuz gibi. Tabii her gelen burada bir şeyler yapmış. Taşları üst üste koymuş. Burası aslında çok aşırı rüzgar estiği zamanlar burada çok aşırı rüzgar vardı. Şunun içinde kendimizi sakladık. Rüzgardan korumak için, kendimize kendimizi toparlamak için bu taşla örülü olan yerin içine giriyorduk. Biraz nefes alıyorduk. Çok aşırı rüzgar vardı. Güney cephesinde olduğum için rüzgar görünmüyor. Değerli dostlar, herkes bir taş bir şekilde bir yere koymuş. Taşları görüyorsunuz. Herkes kendine bir işaret koymuş bir yere. Yani şunun altında da Tarih Köyü var. Şimdi burası komple taştır. Gezerken tabii çok sağlıklı çekim olmayabilir. Ama şu Tarih Köyü'nü size göstereyim şöyle. Burada görüyorsunuz. 17 ev olduğunu söyledi bir arkadaşımız burada. 17 evde kışın 2 ev kalıyor. Yazında 17 ev olarak dönüş yapılmış. Biliyorsunuz köyün eski hali biraz daha aşağıdadır. Boşaltıldıktan sonra yaşanan o sıkı yönetim dönemlerinde boşalan köylerin içinde Tarih Köyü de vardı. Komple boşaltılmıştı. Tekrar Geri dönüşler oldu ve geri dönüşlerden sonra da şu anda 17 tane ev olduğunu öğrendik. 17 tane evin içinde kışın 2 ev kalıyor. Tabii kışın çok zordur. Yani yaşam koşulu çok zordur. Yine kalmaları çok güzeldir. Yani kuzeyinde de Herdif köyü var. Eğer kuzey tarafına gidersem Herdif'i size göstereceğim. Orada biraz çok aşırı rüzgar olduğundan dolayı çok o tarafa gidemiyorum. Güney cephesinde biraz rüzgar azdır. Yayladere, Holhol aşağısı, Özlüce Barajı şu anda ekranda görüyorsunuz. Ve Tarih Dağı'nı görüyorsunuz. Burası Sırbus, burası Tarih. Yani Sülbüs Tarih. Burada görüyorsunuz her gelen dostlarımız, insanlarımız buraya bir taşları koymuş üstüne. Komple taş. Toprak göremiyorsunuz. Şimdi ben şu anda birinci zirvedeyim. Ve ikinci zirveye doğru da yavaş yavaş gideceğim. Mükemmel bir güzellik var. Mükemmel gerçekten. Bilmiyorum, ekranın aslında biraz da güneş vuruyor. Nasıl çektiğimi de bilmiyorum. Ben şimdi kuzey cephesine geçersem geçtim. Konuştuğum belki seslerim de size gelmiyor. Çok aşırı bir rüzgar var. Evet. Şimdi gençlerimiz karla buluşmuş. Karın üzerine gitmişler. Evet. Değerli dostlar, şöyle gösterirsem şurası Herdif'tir. He? Şimdi ben de aşağıda kara basmış olduk. Evet. Şu anda 7.'ye girmek üzereyiz. Ben zirvedeydim. Gerçi yayın yaptım. Çok güzel be. Evet. Evet. Kayarsın valla burada. Aşağı doğru gidersin. Evet, şu anda karın üzerindeyiz. Evet. Evet, çay <laughs> biraz suyum şey olmuştu. Isınmıştı. Uf uf uf. Ha, kar koydum içine. Evet, biraz suyumu soğutayım. Değerli dostlar. Gerçekten Herdif'in yeri de çok mükemmel bir yerdir. Herdif'le ilgili çok fazla bilgim yok. Onunla gidip öğreneceğim. Eğer nasip olursa bir dahaki seferde kesinlikle Herdif'in köyün içine gireceğim. Orada yayın yapacağım. Tekrar
Bu tadı bile özlemişim.
buzdağı alayım he?
Tabii bu tadı bile özlemişim.
Değil mi? Hakikaten.
Hani ilkbaharda yiyorduk kar artık.
Ha ya. Ama nasıl durabiliyor demek ki? Güneş etkisi burada etki, kendisine etki ettirmiyor demek ya. O kadar rüzgar var ki. Düşünebiliyor musun abi?
Yani bu rüzgar
Abi, çok kar var. Tabii tabii. Yani şu anda burada ben inanıyorum ki Yaşar en az 4-5 metre burada var, 4 metre.
Fazla teyze oğlu.
Değil mi?
Buralar bence komple dolmuş.
Tabii bu 4 metre.
Çünkü rüzgar dolduruyor biliyor musun?
Evet. Rüzgar buraya.
Sağda solda savuruyor getiriyor, hepsini dolduruyor.
Hepsini buraya koymuş. Burası da kuzey cephesidir. Yani çok aşırı bir rüzgarın sert eşisiyle birlikte. Dostlar, şimdi burada Sülbüs Dağı'nın tam zirvesindeyiz. Ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz kuzey tarafı Herdif köyü şu anda. Kuzey tarafında Herdif köyü görebiliyorsunuz. Bu tarafa döndüğümüzde Tunceli'nin köylerini görebiliyorsunuz. Şu köy var ama köyün ismini açıkçası bilmiyorum. Köy olduğunu. İki tane köy var hatta. Yani %99'u da Tunceli'ye bağlıdır. Evet, dağların güzelliklerini Sırbistan tam zirvesinden dört tarafı görebiliyorsunuz. Merhaba. Genç delikanlı. Tabii ki sen gençsin, koşa koşa gidiyorsun. Ne düşünüyorsun?
Valla Sabri enişte süper.
Evet, merhaba değerli dostlar. Şimdi yavaş yavaş birinci zirveye doğru tırmanıyoruz. Ama buradaki kokuyu size veremiyoruz ama buradaki güzelliği az da olsa size yansıtmak isteriz. Yürüyoruz. Ama çok çok serin bir rüzgar geliyor. Teyzeoğlu Yaşar dedim ki üstlerine bir şey giy. Orada üşürsün dedim. Yok ya dedi.
Ha tavşan.
Ha. Tavşan. Kane çu. Kane.
Gidiyor oradan.
Gitti.
Belki yavrular var.
Doğrudur. Ama burası Yaşar, bu taraf Herdif'tir. Büyük müydü? O zaman büyükse kaçar. Burası Herdif bu tarafı.
Vay be, tavşan da burada varmış.
Ve hakikaten ben de bir şey burada yaşamaz dedim.
Sabri enişte akşamları da ayı mayı vardır.
He? Vallahi. Vallahi Yusuf.
Hayır sanmıyorum ya.
Yusuf hiç düşünmedim, kalmadım burada ama istersen seni burada bırakalım, bir denersin. Ayı olup olmadığını bir de görmüş olursun.
Aynen.
He?
Tabii tuğladan
Ev yaparsın kendine. Tamam.
Aynen öyle tabii. Teşekkürler.
Hadi görüşürüz canım benim. Hadi tırmanayım bakalım.
İstanbul cehennem.
<laughs>
Sülbüs cennet.
Cennet.
Vallahi süper.
Tabii ki nefesin senin yerinde. Rahat rahat çıkabiliyorsun.
Tabii tabii güzel. Güzel.
Yusuf, senin yaşın kaç?
17.
17 maşallah. Tabii onun için tabii çıkabiliyorsun. Bizim gibi 55 yaşındaki adamları hava atıyorsun.
Aynen öyle tabii.
Tamam canım benim. Değerli dostlar, şurada da görmüş olduğunuz yani zirvenin tam zirvesinde adak için bir yer yapılmış. İnsanlar gelip burada adak adıyor. Şu görmüş olduğunuzda şu anda ekranda olan Yayladere, Tari Dağı ve Tari Köyü burada. Şöyle ekrana biraz ama zoomlansam belki kötü olur. Bugün hava çok berrak olduğundan dolayı da burada karakuşlarını bile görebiliyorsunuz. Evet. Ve bu zirvedeki taşların, taş yığınını görüyorsunuz. Tabi her gelen bir kendine göre bir şey yapmış. Bir taş üstüne taş koymuştur. Belki de bu taşları ilk koyanlar buraya bir daha çıkamıyor. Belki de biz son çıkışımız olur burası. Gelenler bir taş koymuş herkesin. Bir yazı yazmış bir yere bir yerlere. Adaklarını adamışlar. Ha, şimdi sigara. <laughs> Evet. Bugün teyze oğlu Yaşar'la birlikte geldik. Memlekete geldim. Ben şu anda Sülbüs Dağı'nın zirvesindesin.
Sorma teyze oğlu ya, biz gençken de buraya gelmeyi hiç düşünmedik. Ne bileyim yani belli bir yaştan sonra insan bu toprakları, bu ne bileyim bu doğanın, bu güzelliğin kıymetini anlıyoruz biliyor musun?
Yani
Gerçekten evet çok mutlu oldum. Çok, yani fazlasıyla memnun oldum ki sizin sayenizde buraya geldik. Yoksa belki de hiç düşünmezdim.
sağ olasın.
İyi ki de gelmişiz. Gerçekten de herkese tavsiye ederim yani.
Yani gerçekten Avrupa'nın çok güzel yerleri var ama bizim doğamızın kendi güzelliği farklı bir şey. Belki de bize böyle doğa güzelliği geliyor ama bilmiyorum, belki bizim dedelerimizin, atalarımızın yaşadığı için mi artık bize böyle kadar tatlı geliyor, o kadar güzel geliyor.
Vallahi olabilir teyze oğlu ama ben bu güzelliği yani şimdi dünyanın öbür ucunda da görsem aynı düşünürüm yani. Bu güzellik farklı bir güzellik yani.
Değil mi?
Tabii. Yani mümkün de buraya gelip de sevmeyen bir insan sanmıyorum olsun yani.
Gerçekten doğası çok güzeldir. Havası çok temiz.
Çok şöyle baktığım zaman yani inanılmayacak kadar güzel ya.
Evet. Kesinlikle. Bir kere zirve çok güzel.
Evet, sayenizde buraları gördük, gezdik.
Yani her tarafı.
Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz size. Beraber geldik, eşlik ettik. Ne mutlu bize aslında. Biz böyle dostlarla birlikte buralara geliyoruz. Tek başına gelmenin bir anlamı olmaz aslında. Dostlarımızla birlikte geliyoruz. Böyle bir güzel güzellikleri beraber paylaşıyoruz.
Ben her sefer geldiğimde farklı bir zevk alıyorum. Farklı bir duygu içindeyim. Her geldiğimde farklı arkadaşlarla geliyoruz. Ama gençken gelebiliyorsanız, gerçekten yürüyebiliyorsanız, kendinize güveniyorsanız, özellikle genç kuşaklar mutlaka buraları gelip görmesi gerekiyor. Belli bir yaşta sonra gelemeyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Tarih Köyü gösteriyorum size. Tarih Köyü, o da göçten nasibini almış bir köydür. Komple yok olmuş. Tekrar yeni de geri dönüşler olmuş. Kendi yerinde biraz daha yukarı doğru, üst tarafa doğru gelmiş. Şu anda 17 tane ev yapılmış. Yazın 17 ev kalıyor. Kışın da 2 ev kalıyor maalesef. Kışın burada çok zor bir iklim tabii ki. Buranın iklimi kışın düşünmek sen gerçekten insanı ürpertir yani. Karın çok olduğu dönemde şu anda bile aşırı derece bir rüzgar var, aşırı derece bir soğukluk var. Kışın düşünmüyorum bunu. Şimdi Yayladere görüyorsunuz. Yayladere gerçekten yani hiç kendini yenilemeyen, belki de kendi olduğu gibi etrafını, yani bu güzelliklere ev sahibi olan bir ilçemizdir ama maalesef buraya gereken önemi, gereken duyarlılığı gösterilmemiştir. Ben öyle düşünüyorum. Belki de imkanlar çok fazla olmadığından dolayıdır ama buraya dostlarla ilişki kursalar, buraların gereken önem vererek insanların daha rahat gelebilmesi için, yani en azından yollarının, yani yazın 3 ay burası şenleniyor. 3 ayda şu yolların asfalt yapılması, insanların rahat gelip bitmesi, yani yapılmayacak bir şey değildir. Çok zor bir şey değildir. Ama ben her sene geliyorum. Her sene yol aynı sorun. Haliyle insanlar tabii ki gelirken de biraz da zorlanıyor. Yabancı arabalar geliyor. Bu yollar çok alışık olmayan yollardır, arabalardır. Yani en azından bu Çöşmeyle, yani Sırbus'la Yayladere arasındaki yolun bir asfaltlanması mümkün olabilir. Yani hiçbir şey olmasan taş döşeseniz dahi, her sene bir 100 metre yapılmış olsanız dahi şu anda çoktan beri burası buraya ulaşmış olurdu. Burası bir tek bu Yayladere için önemli değil Sülbüs Dağı. Tüm yörenin insanların gelip gördüğü yerlerdir. Festivaller yapılıyor burada. Yılda bir kere bir festival yapıyor, 3 gün. Bir geleneksel oldu artık. Bunu tanıtırken bir fon oluşturulmalıdır. O fondan dolayı oluşturulan bir gelir kaynağı da gelir elde ederek şu yolun en azından yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ulaşım yoksa insanlar buraya gelmekte biraz zorlanıyor. Ben biraz da şöyle geçtiğim zaman da Dersim tarafına geçmiş oluyoruz. Yani batı tarafı Dersim'dir. Şurası.
Yani dört tarafı da farklı bir güzellikler var. Farklı dağların, sıra dağlar var. Bu sıra dağların güzellikleri gerçekten de mükemmeldir. Belki doğayı sevmeyen insanlar burada zevk almaz. Doğayı az bir şey sevgisi olan, doğayla iç içe olan, doğayla barışık olan insanların burayı sevmemesi mümkün değil. Görüp de bu eşsiz manzara karşısında zevk almaması mümkün değil. Resmen katmer katmer taşlar üst üste gelmiş. Batı tarafın zirvesi. Şu anda geldiğim yerde batının, yani Dersim tarafının zirvesi oluyor. Şimdi yürürken tabii ki rahat konuşamıyoruz. Biraz da oksijenin fazlalığın verdiği dezavantajdır. Oksijenin fazla olması da insanı yoruyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir alan taraması yapayım ben söyle. Şurada bir tane köy var. O köyün ismini bilmiyorum. Onu öğreneceğim ve yazacağım sizlere. Sıra dağların ve içindeki şurası da Herdif. Herdif köyü. Yayladere'ye bağlı. Belki de bu çevrenin, yani ben yanlış söylemiyorsam bu bölgenin kuzey tarafının en büyük köyüdür diyebilirim. Nasip olursa o köyün içine giderek orada da yayın yapacağım. Şimdi zirvedeyiz. Zirvedeki atmosfer böyle. 2024. Umarım ki 2025'te nasip olur bize. Tekrar buraya geliriz. Burada güzel çekimler böyle bir şekilde yaparız. Siz değerli dostlarımızla paylaşırız. Amacımız, buradaki tek amaç, var olan güzelliklerimizi değerli dostlarımızla paylaşarak değerli dostlarımızın buraları gezip tozması, görmesi, onların gelmesine bir şekilde bir vesile oluyorsak ne mutlu bize. Bu güzellikleri görmelerine vesile oluyorsak, bu güzellikleri tatmasına vesile oluyorsak ne mutlu bize. Yoksa fazla başka hiçbir amacımız yok. Şimdi aslında Tarih Dağı'nın üzerine giderseniz, biliyorsun değerli dostlar, iki tane burada dağ var. Sülbüsü Starı diyoruz biz.
Sürbüsü tarih. Yani Sürbüs burası, tarih orası. Karşıda şu anda ekranda görmüş olduğunuz tarih yer. Tarihin üzeri burayla çok farklıdır. Tarihin üzeri tepsi şeklindedir ve içi böyle top sahası kadar bir alan var. O alan daha farklı bir alandır. Tabii ki gelen insanların çoğu Sülbüs Dağı'nın tepesine geliyor. Neden? Çeşmenin Sürbüs tarafında olduğundan dolayı, pikniği bu tarafta yaptıklarından dolayı devamlı Sürbüs'ü gelip görüyorlar. Amaç aslında normalde bakarsan Tarih Dağı daha farklı bir atmosfer veriyor sana. Daha güzel bir atmosfer veriyor size. Yani ben orada çıktım. Oradaki atmosfer daha çok hoşuma gitti. Ve çok dümdüz bir alan var üzerinde. Orada kar falan yok ama güneş rahat görebiliyor ve rüzgar çok fazla oraya vurmuyor. Şey olarak. Ama Sürbüs Dağı'nın üzerine geldiğin zaman 7. aya girmişiz. 7. aya bir iki gün var. 7. aya girdiğimize rağmen belki 8. ya da 9. ayda bile buradaki karı görebiliyorsun. Buradaki o atmosfer çok daha farklı bir atmosfer oluyor. Şimdi telefon kamerasıyla bunu şu anda çekiyoruz ama çok güzel bir kamera, yani fotoğraf makinesi kamera olmuş olsa uzun mercekli, burada kara kuşunu çok rahat görebiliyorsunuz. Yani biz şu an çıplak gözle çok rahat görebiliyoruz. Şöyle bir göstereyim ben size. Tekrar alan taraması yapayım ve yayınımı sona erdireyim. Hepinize hoşça kalın, dostça kalın değerli dostlar.